Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Tarihi anlaşma. Baykar'ın insansız savaş uçağına L üç yüz yirmi iki F güç verecek. Değerli izleyenler, Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağında Ukrayna menşeli Ivchenko Progress ve Motor Sic'in birlikte ürettiği L üç yüz yirmi iki F motoru kullanılacak. Türkiye'nin en büyük sanayi kümesi Saha İstanbul'un İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Saha Expo Savunma ve Havacılık Hibrit Fuarı'nda Baykar tarafından yürütülen insansız hava aracı projelerinin motor ihtiyacı için iki önemli gelişme yaşandı. Ukrayna'ya çok sayıda Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı ihraç eden Baykar'la Ivchenko Progress arasında muharip insansız uçak sistemine yönelik L üç yüz yirmi iki F turbofan motor tedarik anlaşması ve L yirmi beş T L T turbofan motor entegrasyonu sözleşmesi imzalandı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar konuşmasında tarihi bir tören gerçekleştirildiğini söyledi. Bayraktar iki şirket arasında uzun yıllara dayanan güzel bir işbirliğinin bulunduğunu ifade etti. Ukrayna ve Türkiye'nin iki stratejik ortak olduğunu ve birbirini tamamladığını belirten Bayraktar, stratejik Akıncı insansız hava aracımıza Ivchenko Progress'in L dört yüz elli motoru güç veriyordu. Akıncı'yı seri olarak üretiyoruz. Sırada insansız savaş uçağı var. Sözleşmeyle insansız savaş uçağımıza da Ivchenko Progress ve Motor Sic'in birlikte ürettiği L üç yüz yirmi iki F motoru takacağız. Bu imzanın iki ülke arasındaki stratejik işbirliğini daha da ileri götürmesini, iki ülkeye daha da güç kazandırmasını temenni ediyorum diye konuştu. Ivchenko Progress Genel Müdürü Igor Kravchenko da iki ülke Cumhurbaşkanı'na verdikleri destek için teşekkür etti. Bu sözleşmeyle Ukrayna ve Türkiye'nin işbirliğinin yeni bir seviyeye ulaştığını vurgulayan Kravchenko şöyle konuştu. Türkiye şu anda dünyadaki en güçlü insansız hava aracı üreticilerinden biridir. Ukrayna, motor üretimini baştan sona yapabilen altı ülkeden bir tanesi. Ortak çalışmamızın iki ülkenin güvenliği ve bağımsızlığına katkının yanında dünyaya yeni ve daha güçlü bir ürün sunacağımıza eminim. Bu ortak çalışmanın sadece savunma değil, iki ülkenin ekonomilerine çok büyük katkıda bulunacağına inanıyorum. Karşılıklı güvenle oluşan bu işbirliğimizin sonuçlarını bugün görüyoruz. Bazı zamanlar sadece telefonla çözdüğümüz sorunlar olmuştur. Bu hızlı çalışmamızın sonuçlarını bugün alıyoruz. Bu insansız silahlı aracın en iyi şekilde, en kuvvetli şekilde çalışacağının garantisini veriyorum. Eminim ki bu son projemiz olmayacak ve daha yeni projelere hep beraber adım atacağız. Konuşmaların ardından söz konusu işbirliklerine yönelik imzaları Bayraktar ve Kravchenko attı.